Sağ olun efendim, çok teşekkürler. Teşekkürler sevgili gençler. Gençlerimiz Karşıyakalılar. bir Kasım'ın Başbakanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Nasılsınız sevgili Karşıyakalılar? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu size. Teşekkürler sevgili Karşıyakalılar. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu birazdan sizlerle birlikte olacak. bir Kasım'da sizlerin oylarıyla. Tamam, otobüs böyle kalsın. Parlamentoya Ankara'ya. Nasılsınız sevgili Karşıyakalılar? Cumhuriyet Halk Karşıyaka Belediye Başkanımız Hüseyin Mutlu Akpınar. bir Kasım'da sizlerin oylarıyla Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İzmir bir Kasım'da Başbakan Çıkar Partisi'nin Genel Başkanı'yla İzmir
Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir der. Yani bir saltanatta, bir sultanlıkta sultanların kulu değil, bu ülkenin özgür yurttaşları, özgür bireyledir Cumhuriyet. Cumhuriyet bizim için çok önemlidir. Kavram olarak da önemlidir, işlev olarak da önemlidir. Cumhuriyetimizi korumak, Cumhuriyetimizi geliştirmek, demokrasimizi geliştirmek bizim ellerimizde. Bir şeyi sakın unutmayın. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Amasya Takvimini yayınlarken şunu söylüyor. Milletin maküs talihini milletin iradesi kurtaracaktır diyor. Azim ve kararlılığı kurtaracaktır diyor. Aynı azim ve kararlılığı bir Kasım'da bekliyorum. Ve bu ülkeyi adam gibi yönetmeye talibiz. Sizden sadece ve sadece dört yıl için yetki istiyorum. Dört yılda bu ülkenin sorunlarını çözeceğim.
Sizinle bu arada bir sırrımı da paylaşayım. Kimseye söylemeyeceksiniz değil mi? Söz mü? Güzel. Sakın unutmayın. Davutoğlu saray için çalışır, Kılıçdaroğlu halk için çalışır. Sırrımızı anlatmayacağız değil mi? Sizi seviyorum. Size inanıyorum. Size güveniyorum. Sizin için çalışacağım. Sizin için alın teri dökeceğim. Dökeceğim her alın teri size helal olsun diyeceğim.
Yavaş, otobüs yavaş. Yavaş.